Biliyor musunuz, fizyoterapistler yer açamaz ve yaptığı uygulamaların sorumluluğu hekimlerindir. Çünkü mesleki otonomisi yoktur ve yönetici olamazlar. Gerçekten böyle cam tavanlar var mı meslektaşlarımın? Ben doktor fizyoterapist Reyhan Özgöbek. Sizle otuz bir yıllık deneyimimi bu konudaki mesleki cam tavanlarımı birlikte kırmak istiyorum.
Yeah. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing. Oh, joy to the world. Joy to the world.
Evet, sırasıyla cam tavanları gelin kıralım. Bunlardan biri fizyoterapistler yer açamaz. Gerçekten yer açamaz mı? Yer açabilir. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu bizim anayasal hakkımız. Nedir anayasal hakkımız? Size buradan okumak istiyorum. Çalışma ve sözleşme hürriyeti madde kırk sekiz der ki, herkes dilediği alanda çalışma ve sözleşme hürriyetlerine sahiptir. Özel teşebbüsler kurmak serbesttir. Devlet özel teşebbüslerin milli ekonominin gereklerine ve sosyal amaçlara uygun yürümesi, güvenlik ve kararlılık içinde çalışmasını sağlayacak tedbirler alır. Yani bizim anayasal hakkımız olan çalışma hürriyetimizi dört yıllık lisans eğitimimize bağlı olarak uygulamakla yükümlüdür devlet. Bununla ilgili ilgili kanun zaten çıkmıştır ve herkesin bildiği gözetim yerine yönlendirmeyle hekimler bize kişileri tedavilerinde görev almamızı sağlarlar. Ama biz bu konudaki cam tavanlarımız maalesef fizyoterapistlerin yer açamayacağı ile ilgili yönündedir. Ama bunu yapabilirler. Çünkü fizyoterapistler kanun ve diğer yönetmeliklerinde şunu der: Teşhis ve tedavi ile ilişkin olmayan hastalık durumlarının dışında yetki ve görevlerini serbest bir şekilde icra etmesinin verdiği bir yetkiyi kanundan almıştır. Bu kanun bize sağlıklı olma durumu ve hastalık durumunda yönlendirmeye bağlı olarak Egzersiz programlarını ve fizyoterapi ve rehabilitasyon programlarını çizme yetkisini vermiştir. E tamam, böyleyse biz yer açamaz mıyız? Biz yer açabiliriz ve açıyoruz. iki bin on yedi yılından sonra fizyoterapistler diplomasıyla gidip belediyeye başvurarak yer açmaya başladılar. Ha, daha öncesinde nasıldı derseniz, maalesef daha öncesinde iki bin on birden sonra kanun çıktıktan sonra fizyoterapistlerin yer açabilmesi için pilates sertifikası, masaj sertifikası almayla ilgili bir genel geçer bir cam tavan vardı. Ve belediyeler de diyordu ki fizyoterapistlere, siz bir yer açmanız gerekiyor mu? Gerekiyor. Bu sizin anayasal hakkınız. O zaman sizin bize bir sertifika getirmeniz lazım. Ne getirelim? İşte pilates sertifikası getirin, masaj sertifikası getirin. Bu çok büyük bir haksızlık. Çünkü bunların bütün fizyolojisini, anatomisini biz zaten lisans eğitiminde almış, hatta bunların eğitimi verebilecek seviyede mezun olmuş meslek grubuyuz. Ama bir yer açabilmek için belirli bir saatteki bu sertifika programlarına gitme zorunluluğuyla karşı karşıya kaldık. Ama sağ olsun iki bin on yedide Sağlık Bakanlığı'nın bir görüşüyle bütün belediyelere bu konuda ruhsat verilmesinde bir engel olmadığı ile ilgili bir görüş çıktı. Maalesef iki bin on sekizde bu görüş geri çekildi. iki bin on dokuzda tekrar böyle açılan yerler devam edilebilir diye tekrar bir görüş çıktı. Yani şu an fizyoterapistler belediyeden aldıkları ruhsatlarla aynı psikologlar gibi, aynı diyetisyenler gibi egzersiz danışma merkezleri açabilmekte ve hizmet verebilmekte. E peki o zaman bu bir cam tavansa gelin bunu kıralım. Ve lütfen fizyoterapist arkadaşlarım, e, yer açmak isteyenler belediyeden, maliyeden aldıkları kodlardan sonra belediyelerden kendi diplomalarıyla yer açmakla ilgili gerekli teşebbüsleri yapsınlar. Ha bu bizim istediğimiz bir durum mu? Hayır. Bunu geliştirmekle ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Çünkü bu hizmet Sağlık Bakanlığı'nın ukdesinde yürümesi gereken bir hizmettir. Aynı diyetisyenler, psikologlar gibi fizyoterapistlerin de bu çalışmaları Sağlık Bakanlığı'nın izniyle yapılması gerekir. Bunun için de yönetmelik hazırlıkları başlamıştır. iki bin yirmi yılında planlanmaktadır. Bu da çok güzel bir müjdedir bizim mesleğimiz için ve fizyoterapistler bundan sonra yer açmakla ilgili herhangi bir sertifikaya ihtiyacı yoktur. O yüzden bu konuda lütfen siz de duyarlılığınızı artırmanızı istiyorum. Ama tabii bu çözüm mü? Tabii ki siz gibi biz de vatandaşlarımız gibi, yani herkes bu yerleri açarsa o zaman burada bir sıkıntı olabilir mi diyebilirsiniz. Tabii bu işin sıkıntıları olabilir. Ne olabilir? Deneyimi yeterli olmayan arkadaşlarımız buralarda olabilir. Ya da hastalık durumundaki yeterli değerlendirmeleri ve yeterli kaliteli hizmetin verilip verilmemesiyle ilgili kaygılar olabilir.
O yüzden biz de gerçekten dernek olarak, Türkiye Fizyoterapistler Derneği olarak kalite standartlarını belirledik. Buradaki yapılacak uygulamaları, nasıl yapılacak, mekansal düzenlemeleri ve Sağlık Bakanlığı'na sunduk. Bu konuyla ilgili çalışmaları yakından takip ediyoruz ve bu çalışmaları Dünya Fizyoterapistler Derneği'nin bağımsız özel yer bağımsız özel çalışma alanındaki tanımlamalarına uygun olarak yapıyoruz. Tabii sadece ondan aldığımız e, düsturlarla devam etmiyoruz. İl müdür, il temsilcilerimizle ve deneyimli fizyoterapistlerle yaptığımız toplantılarla bunun çerçevesini çizdik ve bu konuyla ilgili bilgiyi, e, dokümanı Sağlık Bakanlığı'na ilettik iki bin on dokuz tarihinde. Peki nasıl olacak bu yerler? Yani nasıl bir kalite standardı arıyorsunuz derseniz biz bunlara bir isimle aynı e, Türkiye Fizyoterapistler Derneği'nin e, etik e, kurallarına uygun çalışacak bir iş dizaynını öngörüyoruz ve bakanlığa da bunu söyledik. Tabii şu an bizim meslek derneğimiz olduğu için meslek derneğinin ukdesinde gidebilecek, etik kuralları takip edilecek bir sistem önerisinde bulunduk. Tabii gönül ister ki Türkiye Fizyoterapistler Birliği ve odalarının kurulması. Bir başka videomda zaten bunu anlatmak istiyorum sizlere. İnşallah bunu da birlik ve e, dernek, mesleki dernek arasındaki farkları ve olması gerekliliği, neden olması gerekliliğini anlatmak istiyorum. Bu da bir başka cam tavanımız çünkü. Ve bu konuyla ilgili çalışmaları yakından takip ediyoruz. Çünkü biz egzersiz danışma merkezlerinde verilen hizmetlerin kaliteli olmasını, güvenilir olmasını istiyoruz. Ve bunu Sağlık Bakanlığı ile birlikte yapmak istiyoruz. Ama şu an yerel yönetimlerden alınan ruhsatlarla devam ediyor. Oradaki çalışmaları yine partner olarak Sağlık Bakanlığı'nın çalışmalarına biz de destek veriyoruz ve gelişmeleri yakından izliyoruz. Şimdi bunun dışında bir başka konu, hani biraz önce söylemiştim, yaptığımız uygulamaların sorumluluğu hekimde. O yüzden işte şurada olmalı, hekim başınızda olmalı, gözetim olmalı falan gibi bir cam tavan daha var. Gerçekten öyle mi? Yani biz gerçekten bir hekimin gözetiminde çalışmalı mıyız? Çünkü biz e, verdiğimiz e, fizyoterapi uygulamaları ve rehabilitasyondaki herhangi bir ters giden durumda cezai sorumluluk bizde değil, hekimde. Buna, bu böyle bir cam tavan var mı? Gelin bir bakalım. Gerçekten böyle bir cam tavan yok. Bir fizyoterapist uygulamasında bir hata yaparsa bunun cezai yükümlülüğü tamamen fizyoterapiste ait. O zaman Türk Ceza Kanunu'nun iş ve çalışma hürriyeti ihlalinin madde yüz on yedinci maddesine bakmak istiyorum. Cebir ve tehdit kullanarak ya da hukuka aykırı başka bir davranışla iş ve çalışma hürriyetini ihlal eden kişiye mağdurun şikayeti halinde altı aydan iki yıla kadar hapis veya adli para cezası verilir diyor. Yani siz hekim de yazsa bir program ve elinize verse ve uygulasanız ve hata çıkarsa buradaki cezai sorumluluk sizin. Türk Ceza Kanunu'na göre. Çünkü siz dört yıllık eğitim almış, otonomiye sahip bir mesleksiniz. Hem Türkiye'de hem dünyada. O zaman bu cezai yükümlülükler bize, bize aitse o zaman biz de mesleğimizi uygulamakla ilgili otonomimize bu anlamda sahip çıkmamız gerekir ve yaptığımız hizmetlerin kaliteli, iyi, tedavi edici olmasını hem izliyor olmamız hem sürüklüyor olmamız gerekir. Şimdi bununla ilgili ne yapalım peki? Yani böyle bir cezai yükümlülüğümüz varsa neleri yapmamız gerekiyor, neleri atlıyoruz derseniz ben size şunu söyleyebilirim. Gerek kamuda çalışın, gerek hastanede çalışın, gerek belediyeye bağlı egzersiz danışma merkezinde aç-, açın ve orada çalışın. Fizyoterapist nerede çalışıyorsa çalışsın, gerek evde çalışsın, evde hasta alsın, mutlaka bilgilendirme ve onam formu doldurmak zorundadır. Bu bir yükümlülüktür ve gittikçe artan ivmede bu çalışmaları kayıt altına almak zorunluluğu önümüze çıkmaktadır. Bunun nedeni biraz önceki söylediğim gibi cezai yükümlülüklerimizin olmasından dolayı. Peki nereden bulacağız bu bilgilendirme onam formu derseniz Türkiye Fizyoterapistler Derneği'nin web sayfasından bulabilirsiniz. Onam ve bilgilendirme önemlidir. Çünkü bunlar sizin uygulamada, e, uygulamalarınız hakkında, e, kişiye bilgi vermeniz zorunludur. Yaptığınız uygulamanın etkilerini ve yan etkilerini açıklamak zorundasınız ve bununla ilgili rızasını almak zorundasınız. Evet, şimdi burada bu noktada sizle, e, mesleğin otonomisinden bahsetmek istiyorum. Yani biz rıza, onam aldığımızda ve, e, cezai yükümlülükleri karşılayabiliyorsak demek ki mesleki otonomiden de bu noktada bahsetmemiz gerekiyor bir kez daha. Nedir mesleki otonomi? Mesleki otonomi, Dünya Fizyoterapistler Derneği'nin ve aynı zamanda Türkiye Fizyoterapistler Derneği'nin kabul ettiği dört yıllık eğitimin gereklilikleridir. Nedir bu gereklilikler diye sorduğunuzda fizyoterapistler kanıt temelli yaklaşımlar kullanırlar. Etik kurallara uygun profesyonel davranış kurallarıyla tedavi ve rehabilitasyon programını uygularlar ve dört yıllık eğitim mezunudur.
Yani bu gerekliliklerle fizyoterapistler inceleme ve değerlendirmelerini yaparlar. Klinik karar verme sürecinde bu aldıkları fizyoterapi değerlendirmelerine göre bir program hazırlarlar. Bu prognoz ve tanıya uygun olarak hazırladıkları programı e, danışmanlığını sağlarlar. Müdahale programından sonra nasıl olduğunu takip ederler ve öz yönetim için kişileri yüreklendirirler. Ve bu arada eğer herhangi bir aksaklık ya da farklı bir durum hissettiklerinde bunu gerekli ilgili diğer ekip üyeleriyle paylaşırlar. Hekimler, fizyoterapistler, diğer uzman fizyoterapistler, diyetisyenler, psikologlar ya da ergoterapistler, işte dil konuşma terapistleri, yani bunların bütün rehabilitasyon ekibindeki her kişiyle gerekli bilgileri de paslaşırlar. O kişinin iyilik halini devam ettirmek ve geliştirmek için. Peki fizyoterapistler kendi içinde nasıl bir hiyerarşiyle bu bilgilerin akışını sağlarlar? Fizyoterapistler uzman fizyoterapistlerin eşliğinde bu bilgileri ve uygulamaları geliştirerek yapabilirler. Aynı zamanda da fizyoterapi teknikerlerinin yardımıyla da bu uygulamalarını takip ederler ve sürekliliğini sağlarlar. Buradan da anlaşılacağı gibi fizyoterapistler gerek uzman fizyoterapistlerle gerek teknikerlerle bir hiyerarşi içerisinde çalışır. Ve sağlık ekibinin diğer üyeleri hekim, hemşire, işte diyetisyen, psikolog, ergoterapist, dil konuşma terapistleri bu ekibin diğer üyeleridir. Peki fizyoterapistler uzmanlık alanlarına göre uzmanlaştıklarında bu hiyerarşinin içerisinde nasıl görev alacaklardır? Yine aynısını söyleyeceğim. Otonomisine ait cezai yükümlülükleri olan onam ve bilgilendirmelerle hastasına ya da danışanına e, fizyoterapi uygulamalarını ve rehabilitasyon hizmetini veren olarak çalışacaklardır. Diyeceksiniz ki nasıl olacak bu iş? E, şu an uzman fizyoterapist var mı? Tanımlanmış mı? Ben şu an hayır diyeceğim. Çünkü klinik fizyoterapistler, klinik psikologlar tanımlandı ama uzman fizyoterapistler henüz bin iki yüz on dokuz sayılı kanunda tanımlanmış değil. Biz bu konuyla ilgili T F D olarak bir taslağı meclise verdik. Fizyoterapistler bu konuyla ilgili ikinci en büyük çıkmazı meslek kanununun var olduğu bilgisidir. Meslek kanunumuz var mıdır? Baktığımızda var. Ama bir cam tavan daha kırmak istiyorum. Bizim meslek kanunumuz şu an yok. Neden yok diyeceksiniz? Çünkü Ee, bin iki yüz on dokuz sayılı kanuna eklenen on üçüncü maddeyle fizyoterapistlik tanınmış, tanımlanmış, aynı zamanda tekniker de tanımlanmıştır. Ama tekniker tanımlanırken denmiştir ki fizik tedavi hekimi fizyoterapist veya fizyoterapistle tekniker çalışır demiştir. Burada hekim direkt teknikerle çalıştığı için fizyoterapist yok sayılmıştır. O zaman var olan kanun buna izin verdiği için fizyoterapi mesleği yeterince tanımlanmış diyemeyiz. Buralardan çıktığımızda biz, siz bana diyebilirsiniz ki fizyoterapistler otonomiye sahip, yer açabiliyor, işte cezai yükümlülükleri var, onam ve bilgilendirmeyle mesleğini uyguluyor diyorsunuz. Doğru mu? Evet, doğru. Hatta bunu daha geliştireceğiz. Uzman fizyoterapistler ve teknikerlerle nasıl çalışacağımızın daha da iyileştirecek kanun maddeleri ve önerileriyle geliştireceğiz. Bununla ilgili bütün fizyoterapistler çaba harcayacak. Ama gel gelelim bununla ilgili en büyük sıkıntılardan biri de yönetici fizyoterapistler. Fizyoterapistler yönetici olamaz. Diyeceksiniz ki ya var. Ben de diyeceğim ki size nerede var? Çünkü fizyoterapistlere bir e, inceleme yaptık e, fizyoterapistlerle ilgili. Aile Bakanlığı'nda şu an e, iki yüzün üzerinde fizyoterapist var ve yirmi üç tane fizyoterapist yönetici konumunda. Az mı, çok mu? Yani baktığınızda fena sayılmaz. İl müdürlüklerinde var, kuruluş müdür yardımcılığı müdürlükleri var. Fena sayılmaz. İyi diyeceksiniz. Evet, fena sayılmaz. Aile Bakanlığı iyi. Ama gelelim Sağlık Bakanlığı'na, kaç tane var diyeceksiniz. İki. beş bin fizyoterapiste iki tane yönetici var. İki tane sağlık e, bakım müdürleri var. Onun dışında baş fizyoterapistler var. Ama baş fizyoterapistler hiyerarşik olarak imza yetkisi yok. Yani tanımlanmış bir kadro değil. Tanımlanmış kadro sağlık bakım müdürlükleri ve buralarda fizyoterapist çalışabilir. Ama tüm Türkiye'de beş bin fizyoterapistten iki. Milli Eğitim Bakanlığı'na bakıyoruz. Yönetici fizyoterapist var mı? Yok. Zaten altı yüz elli yedi olarak çalışan bir fizyoterapist yok. Özel sektör var. Özel sektörde yaklaşık yedi bin fizyoterapist var. Bunun altı yüzüne yakını iş girişimci fizyoterapist olarak, kurum müdürü, girişimci olarak. Özel sektörde yönetici olarak görebiliriz. Gene Sağlık Bakanlığı'nda da özel sektörde bazı yerlerde yönetici görebiliriz ama o da çok sayılı. Gelelim Gençlik Spor Bakanlığı'na, yine orada yönetici göremezsiniz. Yani bir daire başkanı, bir genel müdür Statüsünde. YÖK'e gelelim. Dekan e, parmakla sayılacak kadar az. Rektör var mı? Yok. YÖK'te kurullarında ya da oradaki idari görevlerde görev alan fizyoterapist var mı? Bir ya da iki. Yine çok az. Yani o zaman bakalım genel olarak Türkiye'de kaç tane daire başkanı var, kaç tane genel müdür var, kaç milletvekili var mecliste, kaç bakan var? Yine yok. Demek ki fizyoterapistler şu an kendileriyle alınan kararlarda taraf olabilecek, imza atabilecek şekilde temsiliyetleri ve yöneticilik vasıfları maalesef yok. O yüzden buradaki bütün meslektaşlarıma gerçekten hastalarına karşı duyarlılıklarını ve mesleklerine olan saygılarını da takdirle karşılıyorum. Ellerini hastalarından, danışanlarından çekmiyorlar. Ama ne olur bir o kadar da fizyoterapist arkadaşım yönetici olmakla ilgili hedefler koymalı ve peşinden koşmalı. Çünkü mesleğimizin bugün buna ihtiyacı var. Her zaman söylediğim gibi mesleğimiz elli, elli, elli dokuz yaşına girdi, dernek elli yaşına girdi. Artık mesleğimizde bir abilik, ablalık, bir yöneticilik vasfı olan, bürokraside yer alan, işte millet, mecliste yer alan fizyoterapistler olmalı. Ve bu fizyoterapistler bizle ilgili kanunları takip etmeli, yönetme, yönetmelikleri çıkarmalı ki kaliteli fizyoterapi hizmetleri artsın. Bunu niye söylüyorum? Çünkü ihtiyaç duyan halk buna ihtiyaç duyan halk için yapmalı. Kaliteli fizyoterapi ve rehabilitasyon hizmeti bir haktır ve halkın buna layıktır. O yüzden de bu konudaki gelişmelere fizyoterapistler karar verici mercilerde olmak durumundadır. Burada da herkese çağrı yapmak istiyorum. Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Onunla bitirmek istiyorum. Diyor ki her şey üstüne geldiğinde ve sen dayanamayacağın zor bir noktaya geldiğini hissettiğinde sakın vazgeçme. Çünkü orası gidişatın değişeceği yerdir. Ben birçok fizyoterapist arkadaşımın bunu hissettiğini biliyorum. Gerçekten iş sorunu, yönetim, yöneticilik sorunu, mesleğini icra edebilmekteki engeller. Yani bunların hepsi gerçekten üstümüze geliyor gibi hissetsek de gerçekten gidişatın değişeceğiyle ilgili bir noktaya geldiğimizi düşünüyorum. Bundan sonra da yine cam tavanla ilgili videolara devam edeceğim. Çünkü çok önemli bir konu etik. Etikle ilgili bir sonraki video ama bunlardan önce iki videomu cam tavan bir ve ikiyi mutlaka, cam tavan bir ve cam tavan ikiyi mutlaka seyretmenizi istiyorum. Ki bu konunun bütününü daha iyi görebileceğiniz için. Çok teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımla.